Evet değerli arkadaşlar, bugünkü soru çözümümüze hoş geldiniz. Evet, Açı Özel Öğretim Kursu Coğrafya Öğretmeni ben Ömer Seyfettin Geçer. Sevgili arkadaşlar, bugünkü soru çözümümüze hoş geldiniz. Öncelikle kısa bir duyurum olacak sevgili arkadaşlar. Ee, Açı Özel Öğretim Kurumları'nın e, YouTube kanalındayız artık. Bütün hocalarımızın, e, bütün hocalarımızı oradan takip edebilirsiniz. Soru çözümlerini, artık pratik notları takip edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi hemen kalemimizi alalım ve sorularımıza başlayalım değerli gençler. Evet, şöyle kalemimizi alalım ve sorularımıza başlayalım. Evet, ilk sorumuz şu arkadaşlar. İlk sorumuza baktığımızda yukarıdaki verilen haritada arkadaşlar hangisinde polye ovalara rastlanır denmiş. Polye ovaları şöyle bir hatırlayalım kısaca arkadaşlar. Polye, polye ovalara baktığımızda ne diye kodlamıştık biz? Takkem diye kodlamıştık. Karstik arazi üzerindeki ovalara ya da karstik taşlardaki ovalara biz ne diyorduk arkadaşlar? Polye ovası diyoruz. Karstik aşınım şekillerinden polyeler arkadaşlar en fazla nerededir diye sorulmuş. Hemen haritamıza bakalım sevgili arkadaşlar. üç numaralı yer bakın karstik arazinin en fazla olduğu yerdir. Peki nasıl kodlamıştık biz bunu sevgili arkadaşlar? Takkem diye kodlamıştık. Bakın özellikle bakın e, ova türleri içerisinde takkem diye ne yapmıştık? Kodlamıştık. Peki neydi bunlar? Arkadaşlar Tefenni, bakın Tefenni, Acıpayam, Kestel, Korkuteli. Acıpayam, Kes, Kestel, Korkuteli arkadaşlar. Evet bakın Tefenni, Acıpayam arkadaşlar, Acıpayam, Tefenni. Evet, Acıpayam'ı da şöyle yazayım. Bakın Acıpayam. Evet, Korkuteli arkadaşlar, Korkuteli. Bakın Antalya'nın bir ilçesi bu da. Ee, Kestel yine arkadaşlar Antalya'da bir ova. Elmalı, Elmalı Ovası ve Muğla Ovası Akdeniz bölgesinde yer alan polye ovalardır arkadaşlar. Bakın sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. İlk sorumuz arkadaşlar Ceyhan diyoruz. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi de bir harita sorusuyla devam edeceğiz. Yukarıdaki haritaya baktığımızda arkadaşlar, ekrandaki haritaya baktığımızda tabii ki e, nüfusun fazla olduğu yerler. Evet, Türkiye'de arkadaşlar nüfusun fazla olduğu yerler. Peki Türkiye'deki nüfusun fazla olduğu yerlere şöyle bir kısa bakalım sevgili arkadaşlar. Evet, kalemde yazıyor bu arada çok çılgınca gördüğünüz gibi. Evet, şöyle.
Evet, Türkiye'de nüfusun fazla olduğu yerler. Peki kaç numaralı yerden başlayalım? Birden başlayalım. Al kalem eline bir boyayalım arkadaşlar. Bir numaralı yer neresi? İzmir. Arkadaşlar bakın İzmir'i ne yaptık? Boyadık. Peki İzmir'de nüfus niye fazladır diye sorduğumuzda arkadaşlar tüm doğal şartlar ve beşeri şartlar burada mevcut ve özellikle iklim şartları uygun arkadaşlar. İklim şartları uygun. Tabii ki iklim şartlarının yanında özellikle beşeri şartlar, turizmin gelişmesi, tarımın gelişmesi sevgili arkadaşlar, turizm faaliyetinin ne yapması? Gelişmesi. Özellikle dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi turizm faaliyetlerinin ne yapması, gelişmesi. Tabii ki verimli tarım alanları var. Arkadaşlar nerede? İzmir ve çevresinde verimli tarım alanlarının bulunması, tarihi, tarihsel turizmin gelişmesi, deniz turizminin gelişmesi İzmir ve çevresinde nüfusu ne yapmıştır arkadaşlar? Arttırmıştır. Bir diğer nokta ise dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi arkadaşlar tabii ki iki numaralı yer. iki numaralı yer ise Antalya çevresi. Antalya ve çevresinde nüfus nedir? Fazladır. Peki ilk aklımıza gelen şey nedir arkadaşlar? Antalya Türkiye'nin beş numaralı en fazla nüfusa sahip olan ilidir. Tabii ki turizm faaliyetlerinin ne olması? Fazla olması. Yine dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi burası arkadaşlar. üç numaralı yer. Mesela ne demiştik derslerimizde? Ulaşım arkadaşlar, ulaşımdan dolayı bakın ulaşımdan dolayı Konya ve çevresinde nüfus fazladır. Tarımsal faaliyetler arkadaşlar. Bir diğer nokta turizm veyahut da beşeri faktörlerin çoğu burada vardır arkadaşlar. İşte üniversitelerin bulunması, eğitim şehri olması. Konya karma bir şehirdir sevgili arkadaşlar. Ve dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi bu turizm, tarım, eğitim ve ulaşım şartlarının Konya'da gerçekleşmesi burada nüfusun yoğun olmasına ne yapmıştır? Neden olmuştur sevgili arkadaşlar. Peki dört numaralı yere bakalım arkadaşlar. Kayseri. Bakın Kayseri ve çevresinde Türkiye'de nüfusun yoğun olmasının sebebi nedir diye sorduklarında tabii ki ulaşım şartları ve ticaretin burada ne yapması? Gelişmesi. Ulaşım ve ticaret diyoruz. Ayrıca Erciyes Dağı'nda kayak turizminin gelişmesi de mevsimsel olarak nüfusu ne yapmıştır? Arttırmıştır değerli arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi İç Anadolu'nun yoğun nüfuslu yerlerinden bir tanesi de neresi? Kayseri. Bakın evet, üç şey söyledim. Ulaşım bir arkadaşlar, ulaşım. iki, özellikle dikkat edeceğimiz gibi sanayi faaliyetlerinin gelişmesi. Üç arkadaşlar, bakın turizm faaliyetlerinin, kışlık turizmin ne yapması? Burada gelişmesi nüfusu ne yapmıştır? Arttırmıştır. Tabii ki e, İç Anadolu'nun yoğun nüfuslu yerleri arasında ne yapılabilir? Sayılabilir sevgili arkadaşlar. Bir diğer nokta ise tabii ki e, altı numaralı yer. altı numaralı yere baktığımızda neresi arkadaşlar altı numaralı yer? Şöyle bakalım. altı numaralı yer Çukurova diyoruz. Yazalım Çukurova'yı. Bakın Çukurova. Çukurova altı numaralı yer. Peki Çukurova'da nüfus niye fazladır sevgili arkadaşlar? Bakın Çukurova'da nüfus niye fazladır diye sorduğumuzda tarımsal faaliyetlerin ve sanayi faaliyetlerinin ne yapması? Gelişmesi. Tarım ve sanayi faaliyetlerinin ne yapması? Gelişmesinden dolayı nüfus nedir arkadaşlar? Fazladır diyoruz. Ve dikkat edeceğimiz unsurlardan bir tanesi de bu. Ee, sevgili arkadaşlar, tarımsal nüfusun ne olması? Burada fazla olması. Peki gelelim yedi numaralı yere. yedi numaralı yerde ise e, arkadaşlar Gaziantep ve çevresi. Gaziantep ve çevresinde nüfusun fazla olması tabii ki ulaşım şartları. Arkadaşlar ulaşım ve sanayinin gelişmesinden dolayı nüfus nedir? Burada fazladır. Ve Güneydoğu Anadolu'nun en e, kalabalık şehirlerinden bir tanesi ulaşım ve özellikle sanayi faaliyetlerinin gelişmesi Antep'te nüfusu ne yapmıştır? Arttırmıştır. beş numaralı yer ise haritamızda Malatya ve Elazığ çevresi. Malatya ve Elazığ çevresinde nüfus fazladır. Tabii ki madencilikten dolayı. Bakın arkadaşlar madencilik e, nüfusu ne yapmıştır? Burada arttırmıştır diyebiliriz. Bir diğer nokta ise arkadaşlar bakın on üç numaralı yer. Bu da çok önemli yerlerden bir tanesi. Eğer soruda Doğu Karadeniz kıyıları derse, bakın Doğu Karadeniz kıyıları derse özellikle nüfus nedir? Fazladır. Doğu Karadeniz kıyılarına baktığımızda özellikle dikkat arkadaşlar çay ve fındık tarımından dolayı, çay ve fındık tarımından dolayı arkadaşlar çay ve fındık tarımından dolayı nüfus nedir? Fazladır. Eğer soruda Doğu Karadeniz derse nüfus nedir? Azdır. Bu bir ayrıntıdır. Doğu Karadeniz kıyıları derse nüfusun kıyı boyunca yoğun olduğunu düşüneceğiz arkadaşlar. Tabii ki burada çay ve fındık tarımı uygundur. Peki Doğu Karadeniz derse şıklarda nüfus fazla mıdır derse hayır. Bakın Gümüşhane ve Bayburt Türkiye'nin en az nüfuslanmış yerlerinden bir tanesidir. Doğu Karadeniz derse engebeden dolayı nüfus nedir arkadaşlar? Azdır. Buna dikkat edeceğiz. Bir diğer nokta ise on iki numaralı yer haritamızda Samsun ve çevresi Karadeniz'in en gelişmiş ilidir arkadaşlar ya da en gelişmiş limanıdır diyebiliriz Samsun için. Demir yolu ulaşımı vardır. Çıkabilir. A Y T sorusu önemli. Peki arkadaşlar Samsun ve çevresinde nüfus niye fazladır derse T Y T'de bakın Bafra ve Çarşamba Ovası'nın ne yapması? Bulunması. Bafra ve Çarşamba Ovası dikkat edeceğimiz ovalardan bir tanesi. Peki nasıl ovalardı bunlar? Delta ovaları. Ne ovaları arkadaşlar?
Delta ovaları diyoruz. Ve Bafra Çarşamba Delta Ovası olduğu için verimli tarım alanlardır. Nüfusun yoğun olduğu yerlere nedir? Örnektir. on bir numaralı yer ise Zonguldak ve çevresi. Evet, Zonguldak ve çevresi sevgili arkadaşlar. Zonguldak ve çevresinde nüfus nedir? Fazladır. Peki bunun sebebi ne? Madencilik arkadaşlar. Madencilik. Özellikle birinci jeolojik zamanda taş kömürünün çıkartılması ve bugün demir çelik fabrikalarının bulunması burada nüfusu ne yapmıştır? Arttırmıştır değerli arkadaşlar. Ankara çevresine baktığımızda ise tabii ki bütün idari alan arkadaşlar buradadır. İdari başkentimizdir. Başkent olduğu için de nüfus nedir? Fazladır sevgili arkadaşlar dokuz numaralı yerde. Peki on numaralı yere baktığımızda ise Çatalca Kocaeli, Türkiye'nin aritmetik nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu yerdir. Aritmetik nüfus yoğunluğu biliyorsunuz ki kilometre kareye düşen insan sayısı arkadaşlar. Bakın toplam yüz ölçümünün e, toplam nüfus sayısına bölümüne biz aritmetik nüfus yoğunluğu diyoruz. Ve aritmetik nüfus yoğunluğu burada nedir arkadaşlar? Fazladır. Aritmetik nüfus yoğunluğu dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi bu. Aritmetik nüfus yoğunluğu hemen çizelim. Çatalca Kocaeli fazladır. Hatta platodur burası arkadaşlar. Ve e, özellikle sanayi faaliyetleri gelişmiştir. Ulaşım gelişmiştir. Ulaşım, sanayi, tarım e, ya da e, sanayi, ulaşım ve tarımsal faaliyetlerinde de az buçuk olması, yani Yalova'da az buçuk olması tabii ki nüfusu arttırmıştır. En başta arkadaşlar ne yazardınız? Sanayi faaliyetlerinin gelişmesi, ulaşımın gelişmesi, tarihsel alanların çok fazla olması İstanbul'da nüfusu ne yapmıştır? Arttırmıştır değerli arkadaşlar. Son olarak da sekiz numaralı yerimiz. sekiz numaralı yer Bursa. Bursa ve çevresinde nüfusun fazla olmasının temel sebebi nedir diye sorduğumuzda ise yine ulaşım, sanayi, ticaret arkadaşlar. Bakın ulaşım, sanayi, ticaretten dolayı nüfus nedir? Fazladır. Burası bu harita üzerinde bir dağılış ilkesi kullanarak arkadaşlar Türkiye'nin yoğun nüfuslu yerlerine kısaca bakmış olduk. Bir diğer sorumuz ise sevgili arkadaşlar özellikle dikkat edeceğiniz gibi üç numaralı yerde nüfus neden azdır? Peki hocam tüm e, haritaya baktığımızda, haritanın tamamına baktığımızda özellikle hangi alanlarda nüfus azdır? Tabii ki doğa ve insanda çıkarsa arkadaşlar demografi. Peki belli bir alanda nüfusun yaşaması, toplam nüfusun yaşaması ya da nüfusla ilgili verilerin tamamı neydi? Demografi biliminin arkadaşlar önemli özelliğiydi demografi bilimi. Peki nüfus ve yerleşmede de yine sorular gelecektir buna benzer. iki numaralı yerden ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Peki Türkiye'de nüfusun az olduğu yerler. iki numaralı yer neresi? Tuz Gölü ve çevresi. Unutma bakın Türkiye'nin en büyük ikinci tektonik gölüdür. Ve Tuz Gölü ve çevresi neden nüfus azdır diye sorarsa size kuraklıktan dolayı nüfus nedir? Azdır. Bir numaralı yere baktığımızda ise Yukarı Kızılırmak ama ben arkadaşlar daha çok sınavda Sivas çıktığı için ve İç Anadolu'nun en engebeli yerlerinden bir tanesi sevgili arkadaşlar Sivas ve çevresi. Bakın Özellikle Sivas ve çevresine baktığımızda nüfusun az olmasının sebebi nedir diye sorduğumuzda tabii ki e, burada yer şekillerinin engebeli olması arkadaşlar, yer şekillerinin engebeli olması artı nüfusun e, az olmasının diğer sebebi ise e, iklim şartlarının ne olması, kötü olması sevgili arkadaşlar. dört numaralı yere baktığımızda Güneydoğu Anadolu'nun güneyi. Güneydoğu Anadolu'nun güneyi ise biliyorsunuz en kurak bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde nüfusun az olmasının sebebi nedir diye sorduğumuzda kuraklık şartlarının arkadaşlar fazla olmasından kaynaklanır. beş numaralı yer arkadaşlar neresi? Hakkari ve çevresi. Hakkari çevresinde nüfusun fazla olmasının sebebi nedir diye sorduğumuzda sevgili arkadaşlar bakın beş numaralı yerde nüfus neden azdır burada? Ee, sevgili arkadaşlar bakın iklim şartlarının ne olması? Kötü olması. İklim şartları yaşanabilir değil ve yer şekillerinden dolayı iki faktörden dolayı nüfus nedir? Azdır. Yer şekilleri artı iklim şartları. Peki on numaraya baktığımızda Yıldız Dağları yazdım. Yıldız Dağları bakın. Yıldız Dağları'nı şöyle kısaca yazdım. Bakın Yıldız Dağları Marmara bölgesinin en engebeli yeridir. Nüfus nedir arkadaşlar burada? Azdır. Bakın nüfusun az olmasının sebebi e, Yıldız Dağları'nın engebeli olmasından kaynaklanır. Peki hocam soru nasıl gelir? Bakın böyle gelebilir ya da iklim şartları uygun olmasına rağmen biliyorsunuz ki e, Karadeniz ikliminin hatta yamaç yağışlarının görüldüğü yerdir on numaralı yer ve Yıldız Dağları. İklim şartları uygun olmasına rağmen nüfusun az olduğu yerler nerelerdir derse Yıldız Dağları buna bir nedir? Örnektir. üç numaralı yer ise arkadaşlar Sinop ve çevresi engebeden dolayı nüfus nedir? Azdır. Sinop ve çevresinde nüfusun az olmasının sebebi nedir? Yer şekilleri ya da engebeli alanlardan dolayı nüfus nedir arkadaşlar? Azdır diyebiliriz. Bir diğer nokta altı numaralı yer arkadaşlar, altı ve yedi numaralı yer. Ne, bu neydi? Teke arkadaşlar, Teke platosu e, ve özellikle Taşeli platosunda nüfus nedir? Azdır. Teke ve Taşeli platosunda nüfusun az olmasının sebebi nedir diye sorduğumuzda arkadaşlar karstik yapı ya da litolojik yapı. Karstik arazi biliyorsunuz kireçlenmiş arazidir. Tarım için uygun değildir. Ve sekiz numaralı yere baktığımızda arkadaşlar Muğla Menteşe. Muğla Menteşe'de ya da Muğla'da arkadaşlar ya da Menteşe yöresinde nüfus azdır. Bakın bunun sebebi de yer şekillerdir. Burası dağlık ve engebelidir. Yer şekillerinden dolayı nüfus nedir? Azdır. Hatta Ege bölgesinin en engebeli yeri diyebilirim Muğla için. E, demiryolu ulaşımı yoktur. Arkadaşlar altyapı yetersizdir Muğla'da.
Yalnız e, mevsimsel olarak nüfus ne yapabilir? Artabilir. Bunun sebebine turizm faaliyetleri. İşte e, bunlardan bir tanesi Marmaris, bir, en çok bildiğiniz Bodrum arkadaşlar bu ilde ne yapar? Yer alır. Bir diğer nokta ise arkadaşlar Çanakkale, e, Çanakkale Boğazı'nın doğusu ve batısı ya da Biga Yarımadası yer şekillerinden dolayı bakın nüfus nedir? Azdır. Bakın Çanakkale'de de nüfus azdır. Hatta demiryolu ulaşımı yoktur sevgili arkadaşlar. İki numaralı yer tekrar söyleyelim Tuzgölü ve çevresi. Tuzgölü ve çevresinde kuraklıktan dolayı nüfus nedir? Azdır. Bu da arkadaşlar demografi biliminde nüfusun az olduğu yerlerdir Türkiye Türkiye'de sevgili arkadaşlar. Evet, yine e, Açı Özel Öğretim e, ve Açı Lisesi'nin arkadaşlar reklamını gördük ve özellikle dikkat edeceğimiz noktalar arkadaşlar. Evet, açı tercihiniz olsun her zaman. Evet, bu ne arkadaşlar peki? E, bu da yerleşme tipidir. Yerleşme tiplerini biz iki gruba ayırıyoruz. Birincisi arkadaşlar bakın dağınık yerleşmeler. Nedir? Dağınık yerleşmeler. Dağınık yerleşme deyince iki şey bileceksiniz. Bir, dağınık yerleşme deyince yer şekilleri engebeli olacak. Yer şekilleri ne olacakmış arkadaşlar? Engebeli olacak. Yer şekilleri engebeli olacak. İki, e, dağınık yerleşme deyince yağış ne olacak arkadaşlar? Fazla olacak ve kısaltması şudur. Bakın üç D yazıyorum ben buna. bir, birinci D, ikinci D ve üçüncü D. Dağlık, dağınık. Bak dağlık olursa arkadaşlar biliyorsunuz Karadeniz dağlık bir yerdir ve özellikle dağınık olur ve dağınıksa arkadaşlar dağınık yerleşmeler nerede fazladır diye sorduğumuzda Doğu Karadeniz bölümünde fazladır. Peki burada arkadaşlar evler birbirinden uzaktır, altyapı yetersizdir ve ulaşım ulaşım maliyeti çok yüksektir. Hangi bölgede fazladır dediğimizde Karadeniz bölgesinde fazladır. üç D'yi lütfen ne yapmayalım? Unutmayalım. Dağlık, dağınık ve Doğu, Doğu Karadeniz arkadaşlar. Bir diğer nokta ise toplu yerleşmeler. Toplu yerleşmeler ise su kaynaklarının az olduğu yerlerdir. Buna dairesel yerleşmeler de denir. Ne denirmiş arkadaşlar? Dairesel yerleşmeler denir. Ve toplu yerleşmelere baktığımızda su kaynakları az olacak ve yer şekilleri ne olacak arkadaşlar? Düz olacak. Peki aklınıza neresi geliyor diye sorduğumuzda tabii ki Konya geliyor. İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi özellikle e, dağınık değil toplu yerleşmelerin fazla olduğu ya da e, özellikle dairesel yerleşmelerin fazla olduğu yerlerdir. Peki hocam dağınık yerleşmelerde hangi ev tipi görülür? Ahşap evler görülür. Arkadaşlar ahşap ev tipi görülür ve toplu yerleşmelerde ise dairesel yerleşmelerde ise kerpiç evler ne yapılır? Arkadaşlar görülür. Kerpiç evler ne yapılır? Görülür diyelim sevgili arkadaşlar. Bir diğer sorumuza baktığımızda ise Türkiye'deki toprak çeşitleri. Türkiye'deki toprak çeşitlerini biliyorsunuz geçmişte işlemiştik sevgili arkadaşlar. Türkiye'deki toprak çeşitlerine kısaca şöyle bir bakalım. Hemen kalemimi aldım. Bakın en verimli toprak tipi arkadaşlar çernezyom toprak. Hemen yazdık. Bakın hangi iklimde görülüyordu çernezyom toprak? Çernezyom toprak deyince özellikle sert karasal iklimde ne yapılıyor? Görülüyor. Peki hangi bölgede diye, diye sorarsa Erzurum Kars'ta arkadaşlar. Erzurum Kars'ta çok fazla ne yapılıyor? Bu toprak görülüyor. En verimli toprağımız, kara toprağımız hangisiymiş? Çernezyom toprak. Peki Doğu Karadeniz kıyılarında yıkanmış toprak olan arkadaşlar özellikle kahverengi orman toprakları görülür. Uygun olan yerlerde çay ve fındık tarımı görülür sevgili arkadaşlar. Çay ve fındık tarımı yapılır. Ve delta ovalarında görülen toprak ise alüvyon topraklardır. Arkadaşlar bakın Bafra ve Çarşamba Ovası, Bafra Ovası ve Çarşamba Ovası'nda hangi topraklar görülüyormuş? Alüvyon topraklar ne yapılır? Görülür. Yine Yıldız Dağları'nda Karadeniz iklimi görüldüğü için de yine hangi toprak çeşidi görülür diye sorduğumuzda arkadaşlar bakın hangi toprak çeşidi görülür diye sorduğumuzda kahverengi orman toprağı ne yapılır? Görülür. Bir diğer nokta sarı renkle gösterilen ya da turuncu renkle gösterilen toprak ise podzol topraktır. Podzol toprak ise çok verimsiz bir topraktır arkadaşlar. Bakın normalde iğne yapraklı orman toprağıdır ama Zonguldak'ta podzolik toprak olarak ne yapılır? Görülür. Zonguldak ve çevresinde görülen toprak tipi hangisidir? Podzol toprak sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Güney Marmara ve özellikle Ege, Ege ve Akdeniz kıyıları arkadaşlar bakın Akdeniz kıyıları birçok alanda sarı renkle gösterdiğim birçok alanda terrarosa toprak görülür. Terrarosa toprak kırmızı renkli topraktır. Unutmuyoruz, çıkabilir ve özellikle içerisinde demir oksit olduğu için de kırmızı rengi alır sevgili arkadaşlar. Hangi bölgelerde? Ege, Güney Marmara, Akdeniz bölgesi ve Güneydoğu Anadolu'nun batı kısımları e, terrarosa topraklar görülür. Yeşille gösterilen, biraz önce göstermiştik yine alüvyon toprak. Burası Çukurova. Yine e, Seyhan ve Ceyhan Nehri'nin getirdiği alüvyon topraklar Türkiye'nin en büyük kıyı ovasını ne yapar? Oluşturur. Bir ova yerleşkedir sevgili gençler. Silifke Ovası'na baktığımızda ise özellikle arkadaşlar Silifke Ovası'na baktığımızda ise bakın alüvyon topraklar nedir? Fazladır. Neden? Çünkü delta ovası burası da. Deltalarda biliyorsunuz ki alüvyon topraklar bulunur.
Yine e, Bakırçay, Gediz arkadaşlar Küçük Menderes ve Büyük Menderes nehirlerinin oluşturduğu delta ovaları ve Ege bölgesinde delta ovası nedir? Fazladır ve bu akarsu isimleri ayrıca nedir? Ee, bir delta ovası olarak karşımıza çıkar. Hangi toprak bulunur diye sorduğumuzda ise arkadaşlar yine alüvyon topraklar ne yapacaktır? Bulunacaktır değerli gençler. Tuz Gölü ve çevresine bakalım. Tuz Gölü ve çevresinde ise halomorfik toprak ve özellikle hala bakın halomorfik toprak, tuzcul toprak görülür. Sadece kısmi alanda görülen topraktır sevgili arkadaşlar. Ve gül kurusuyla ya da pembe renkte gösterilen e, toprak ise vertisol topraktır. Vertisol toprak ayçiçeğinin arkadaşlar ayçiçek tarımının uygun yapıldığı topraktır. Sol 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 vertisol demiştik. Bakın Türkiye'nin solunda arkadaşlar neydi bu? Dönen topraktı. Dönen toprağa biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Vertisol toprak diyeceğiz değerli gençler. Bir diğer nokta Türkiye'de en yaygın alanda görülen toprak çeşidi ise şöyle baktığımızda arkadaşlar bakın en yaygın alanda görülen toprak ise nedir diye sorduğumuzda sevgili gençler bakın kahverengi step toprak. Türkiye'deki en yoğun alanda görülen toprak kahverengi step topraktır ve özellikle tahıl tarımı uygun olan topraktır. Tahıl tarımı uygun olan topraktır ee, ve diğer topraklara göre arkadaşlar bakın e, alüvyon topraklara göre örneğin e, verimi nedir? Daha düşüktür. Çernozem göre, göre topraklar daha verimi nedir? Düşüktür. Ama tahıl tarımı için uygun olan bir topraktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Türkiye'deki toprak çeşitliliğini sorarsa size tabii ki iklim çeşitliliği diyeceksiniz. İklim çeşitliliği, iklim çeşitliliği fazla olduğu için. İkincisi ise temel değer yer şekillerinin ne olması? Çeşitli olması. Bir diğer nokta ise bu topraklara biz ne diyorduk arkadaşlar? Bakın e, iklim topraklarına zonal toprak diyorduk ve iklimi olmayan topraklar ise azonal topraklardır. Ne topraklardır arkadaşlar? Azonal toprak. Azonal toprak deyince de e, taşınmış topraktır ve taşınmış topraklara baktığımızda ise ne diye kodlamıştık? Mal diye kodlamıştık. Moren, alüvyon ve lös. Mal ne yapılırdı? Taşınırdı arkadaşlar. Lös rüzgar, alüvyon akarsu, moren ise buzulların oluşturduğu topraktı sevgili arkadaşlar. Bir diğer nokta ise tüm toprakların ortak sorunu nedir diye sordu diyelim ki erozyondur. Ağaçların yoksun olduğu, bitki örtüsünün yoksun olduğu yerlerde erozyon şiddetlidir. Bakın Güneydoğu Anadolu bölgesinde, yine İç Anadolu bölgesinde arkadaşlar rüzgar erozyonu nedir? Fazladır ve erozyonun fazla olmasının temel sebebi arkadaşlar tabii ki bitki örtüsünün ne olması? Zayıf olmasından kaynaklanır sevgili gençler.
Peki bir diğer sorumuza geçelim sevgili arkadaşlar. E, toprağın katmanlarına biz ne diyorduk? Horizon diyorduk. Horizon eşittir. Horizon diyorum. Bakın horizon eşittir katman demektir. Horizonu olan topraklar deyince aklımıza ne gelecek? Bakın horizon deyince aklımıza ne gelsin arkadaşlar? Bakın şu gelsin. İklimi uygun olan toprak ya da katman, iklimi uygun olan ya da iklim ve yer şekilleri ya da anakaya hakkında bilgi veren topraklara biz ne diyoruz? Şöyle kısaca yazalım. Anakaya hakkında bilgi veren topraklara zonal dedik arkadaşlar. İklim ve anakaya yoksa buna azonal taşınmış toprak demiştik. Taşınmış topraklar iklim ve anakaya hakkında ne vermez? Bilgi vermez. Peki toprağın oluşmasında etkili olan faktörler tabii ki iklim şartları. Bir yerde iklim şartlarının uygun olması, iklim çeşitliliğinin fazla olması arkadaşlar toprak çeşitliliğini ne yapar? Arttırır. A katmanına bakalım kısaca. A katmanında ne bulacağız arkadaşlar? Bakın A katmanı A horizonu arkadaşlar yıkanma katmanıdır. Ne katmanıymış? Yıkanma katmanı. A katmanı yıkanma. Peki hocam şu bitkilerin bulunduğu katman özellikle tabii ki bu katmandır. Humus miktarı nedir? Fazladır. Humus nedir? Verimdir arkadaşlar. Toprağın e, üst tabakasında bulunan verimli alana biz ne diyoruz? Humus diyoruz. B katmanı ise biriktirme katmanı. Ne katmanı? Biriktirme katmanı. Hemen yazdım bakın biriktirme katmanı sevgili arkadaşlar. C katmanı ise ayrıştırma. O zaman canlılar da ayrıştırma e, işi yaparlar. Küçük e, mikrobiyolojik arkadaşlar e, canlılar nedir? Ayrıştırma görevi yaparlar. Ana kaya ise arkadaşlar toprağın ana kayasıdır. E, ana kaya artı iklim toprak çeşitliliğini ne yapar? Arttırır. Ana kayaları farklıysa iklimleri farklıdır ya da ana kayaları birbirinden farklıdır. Örneğin işte volkanik arazide volkanik toprak bulabilirsiniz. Karstik arazide ise kireçli toprak ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bunlar da toprağın katmanları. Bunların hepsine biz ne diyorduk arkadaşlar? Horizon diyorduk ve horizonlar yerli topraklarda bulunur. Örneğin dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi örneğin işte Terra Rosa. Terra Rosa toprak arkadaşlar hangi iklime aittir? Hangi iklime aittir? Ee, Akdeniz iklimine nedir? Aittir. Çıkar mı hocam? Çıkar. Ve içerisindeki demir oksitten dolayı kırmızı renklidir. Ve e, özellikle Akdeniz bölgesinde nedir? Fazladır. Bu arkadaşlar bakın zonal bir toprak diyelim. Bir diğer nokta Ee, e, Çernezyom toprak, bu da katman olan bir topraktır. Çernezyom toprak arkadaşlar. Çernezyom toprak verimli topraktır ve zonal topraklar içerisinde en verimli toprak yapısına sahip olan toprağımız hangisi? Çernezyom toprak sevgili arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz noktalar bunlar sevgili gençler. Bugünkü soru çözümümüzün sonuna geldik. Sevgili açı öğrencileri, çalışmaya devam edelim. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Yine görüşmek üzere bir videomuzda sevgili gençler. Evet. Evet gençler.